Hayret. Yarım saatten fazla oldu kavga etmediler. Sesleri de çıkmıyor. Karalar bağladılar. İyi canım, bize saldırmasınlar da. <laughs>
Güle güle baba. Annemi öp benim için.
Sağ ol oğlum. Ağabeyinle konuş, bu kadar büyütmesin.
Tabii baba, konuşacağım.
Ölüm yok ya ucunda.
İyi günler efendim.
Şu kapıyı da açık bırakmayın oğlum.
Tabii baba, tabii. <laughs> Kim bilir neler düşünüyor. Biri gelir, silah falan çeker. <laughs>
Ee, eski toprak efendim.
Ya öyle, öyle.
Nasıl Şevket Bey?
Ha iyi iyi.
Şükrü Bey!
Efendim?
Artık şu iş olmadığına göre bize biraz zam yaparsınız değil mi?
Dur biraz Ergun. İnsanı sık boğaz etme. Bunları konuşacak gün değil bugün. Aa.
Ya para vermeye gelince sırası değil.
Ergun.
Buyurun Şükrü Bey.
Şu Yasemin Hanım'ın dolabından elma üreticilerin listesini bulur musun?
Tabii Şükrü Bey.
Hemen getir.
Tamam Şükrü Bey. Hem işe gelince hemen.
Ne istiyor o?
Kim?
Ergun.
Ha yok bir şey abi, ne isteyecek?
Başım çatlıyor Şükrü. Aspirin de para etmedi.
Eve git bir güzel uyu abi.
Öyle yapacağım. Şu Tarık gelsin de. İş alacağız diye paraladık kendimizi.
Unutalım şu işi be abi. Olmadıysa olmadı. Takma. Sil at kafandan.
Ha, söylemesi kolay. Sen zaten bu işi benimsememiştin oğlum. Sen konuşma.
Evet abi, doğru, benimsememiştim.
Dünyan küçük de ondan. İhtirasın yok ki.
Evet abi, yok.
Kafam almıyor desene şuna. Düşünemezsin ki. Sen bu küçük kalıplar içinde yaşamaya mahkumsun.
Abi şimdi işin acısını benden çıkarmaya çalışma. Hayalperest değilsin dersen anlarım.
Sen ne demek istiyorsun be? Ben miyim hayalperest?
Yok değilsin ama bu işte biraz kapıldın.
Şükrü, şimdi gözün üstüne indirdim yumruğu ama dua et başım ağrıyor. Hayale kapıldım ha?
Yok sen başka şeye takıldın aslında.
Neye?
Şeye değil, birine. Birinin dolduruşuna geldin.
Kim? Arif Bey mi?
Evet.
Hadi be sen de saçmalama. Ben sen miyim? Aklımın ermediği işe onun bunun lafıyla girer miyim?
Girdin abi. Bak şimdi abiciğim. Neyse, akrabalık ilişkileriniz var. Adamın aleyhinde konuşmak istemiyorum.
Yok yok konuş. Adam ne yaptı bize? Kazık mı attı?
Attı abi.
Çok ayıp Şükrü. Taktın mı birine takarsın.
Hem neden sana kazık atsın ki? Adam aptal mı, para kazanmak istemez mi?
Adam beceriksiz abi. Bizi kullanmaya kalktı. Alaturka bir oyun oynuyordu aklı sıra. Teminatı da bizim bloke parayla almak istedi.
Ee, yazmaya başladın Şükrü.
Bir şey yazdım yok abi. Aynen öyle oldu.
Evet evet, polisiye roman haline getirdim bu işi.
Abi ben durup dururken kimseye çamur atar mıyım bilirsin.
Evet bilirim.
Ne yani? Karakterimiz mi değişti?
Şükrü saçma sapan konuşup benim canımı sıkma. İyi ki bir koz geçirdin eline. Ukala!
Abi sen de böyle bağırıp üste çıkmaya çalışma. Konuşuyoruz.
Konuşma. Konuşma gebertirim dangalak. Kendini beğenmiş.
Ah!
Otur.
Abi yapma böyle kaba kuvvetle.
Evet böyle kaba kuvvetle. Sen bundan anlarsın çünkü kaba kuvvetle.
Kapı çalınıyor. Gel.
Gel.
Hayır gelme.
Gel Ergun.
Hayır gelmeyecek. Burası benim odam. Çağırırsam ben çağırırım.
Öyle mi? Ben de bu şirketin sahibiyim. Gel Ergun.
İstifa ederim. Ergün çık.
Hiçbir şey yapamazsın. Gel Ergun. Koy onları masanın üstüne.
Öyle mi? Ben gidiyorum.
Bir yere gidemezsin.
İstediğimi yaparım. Ben senin burada kuklan değilim.
Tut şunu Ergun.
Ergun bırak.